Evet, şimdi arabamızı topladık. Motorunu komple A'dan Z'ye sıfırladık. Ee, ilk startı yapacağız. Pompası, enjektörleri, turbosu, her şeyini sıfırladık. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tek marşta aldı. Alacaksın tabii koçum. Kim topladı seni? Lan bunun ikaz lambalarını, her şeyini test cihazıyla sıfırlayacağız en son. Söküldüğü için ikaz oluyor araba. Evet. Gayet güzel maşallah. Şimdi enjektörler de yapıldığı için e, enjektörcüye gideceğiz. Enjektörler kodlanacak. Mazot pompası da yapıldı. Bu enjektörler kodlama yapıldığı zaman bu ses daha da azalacak. Akümetre de arızalıydı. Akümetresi de değişti bu aracın. Orijinal taktık. En son şimdi turbo hortumlarına falan geldi. Onları değiştirdik. Güzel temizlikleri yapılsın. Testlerini yapalım. Ondan sonra yol testlerine başlayacağız. Rodaj çok önemli. Bak bu arabada bin kilometre basmayacaksın. bin kilometre rodaj yapacaksın. Yani yüzü geçmeyeceksin. Seri kullanmayacaksın. Sakin kullanacaksın. Çünkü Euro beş bu. Bunlar rodaj ister. Rodajı sever. Rodajı bitirdikten sonra top sende. Tamam kardeşim.